Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün UniFlow'dan bahsedeceğim ve UniFlow'un arayüzlerini göstereceğim size. UniFlow bu şekilde bir sistem, gördüğünüz gibi raporlama sistemi. Yazıcılardan gönderilen belgenin takibi için kullanılıyor ağırlıklı olarak. Yani şöyle, şirkette elli tane yazıcınız olduğunu düşünün ve bin tane personel olduğunu düşünün ya da on tane yazıcı bin tane personel olduğunu düşünün. Ve <clears throat> bu personeller sadece tek bir driver'a yolluyor. Atıyorum bu driver'ın ismi Canon. Canon'a yolluyor ve istediği yazıcıdan çıktılarını alabiliyorlar. Bu, bunu sağlıyor size. Ve yazıcı kurması çok kolay. Yani bin tane personele on farklı yazıcıyı kurmuyorsunuz. Sadece bir tane yazıcı kuruyorsunuz ve personel ona gönderiyor çıktısını. Yazıcı başına gidip ister kartını okutarak çıktı alabiliyor, İsterse printer başında şifresini tuşlayarak çıktısını alabiliyor. Yani böyle bir sistem. Şu şekilde bir arayüzü var. Şuradan aktivasyonu vesaire yapabiliyorsunuz. Şurada base data diye bir kısım var. Buradan da e, kullanıcı ve gruplar tanımlayabiliyorsunuz. Printerlar var. Buradan printerlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Connection kısmı var. Bu genel bağlantılarla ilgili. Server config var. Burada da yine genel ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Task oluşturabiliyorsunuz. E, bu task'la mail vesaire attırabiliyorsunuz task'larla. E, bizim en çok kullandığımız kısım, bakın şu printer kısmı. Burada printerları kontrol edebiliyoruz. Printer durumlarını kontrol edebiliyoruz. Şu an hiçbir printer bağlı değilmiş. Bizim UniFlow'a bağlı dört tane printerımız vardı. Printerları yine buradan ayrıca bu şekilde de görüntüleyebiliyoruz. Base data kısmından, istatistikler kısmından raporlama yapabiliyoruz. Atıyorum burada price analiz raporu var. Print copy activity var. Mesela buna tıkladık. Ee, ne var burada? Summary, özet var. Mesela personel bazlı buradan hangi personelin kaç T L'lik çıktı aldığını görüntüleyebiliyoruz. Böyle bir güzelliği var bunun. Yani temelde benim en sevdiğim özelliği UniFlow'un şudur. Temelde en sevdiğim özelliği E, kurulum kolaylığı. Benim şirketimde sekiz tane yazıcım var ve sadece bir driver kurarak kullanıcıların tüm printerlara erişmesini sağlıyorum. Yani bir driver kuruyorum ve kullanıcılar bu driver'a göndererek istediği yazıcının başına gidip şifresini tuşluyorlar ve kendilerine özel ekran açılıyor. Bu açılan özel ekrandan şifrelerini gir bu açılan özel ekrandan gönderdiği belgeleri istediğini çıktısını alıyor, istediğini almıyor veya printer'ın başında herkes fotokopi çekemiyor veya tarama yapamıyor. Kendine özel şifresine girmesi gerekiyor. Yani printerlarda da bir de şu var. Şöyle bir güzelliği var printerlarda da. Atıyorum printer'ın başına gitti. Adam fotokopi çekemiyor o şifre olmadan. Veya tarama işlemini gerçekleştiremiyor. Veya printer'ın başına gitti, şifresi olmadan çıktı alamıyor. Böyle bir güzelliği var. Yani gerçekten güzel bir sistem UniFlow. Ee, tavsiye ederim hani kullanmanızı. Ama tabii ücretli bir yazılım. Bize ücretsiz olarak verdiler bunu. Ee, uzun zamandan beri çalıştığımız için.
Birkaç lisansını. Ama ben hani bilsem bunu ücretli olarak da kullanırdım. Gayet güzel. Çünkü raporlama yapabiliyorsun. İstediğin kullanıcıya sınır koyabiliyorsun. Diyorsun ki şu kullanıcı e, bu kadar siyah beyaz alsın, bundan sonra alamasın diyebiliyorsunuz. Yani UniFlow güzel bir sistem. Temel olarak özellikleri güzel. Eğer hani firmanızın işleyişine göre değişir. Kullanıcılara ya da çalıştığınız firmalara, fir-, müşteri firmalarınız varsa e, onlar için aldığınız çıktıları onlara yansıtabiliyorsunuz. Atıyorum bir avukatlık şirketisiniz. Avukatlık büronuz var. E, sizin temsil ettiğiniz insanlar var. Mesela avukatlık bürosunda. Onlar adına çıktı alıyorsunuz ve onlara e, kağıt ücretini, printer'ın kira ücretini, e, baskı başı ücreti, elektrik ücreti, kapladığı yer ücretini hepsini içine koyarak atıyorum. Hepsini topluyorsunuz. Bir ücret belirliyorsunuz baskı başı. Bunun içinde kağıt var, mürekkep masrafınız var, yer masrafınız var, kira masrafınız var. Hepsini koyuyorsunuz. Atıyorum e, baskı başı elli kuruş. Bunu giriyorsunuz değerlere. Renkli elli kuruştur atıyorum. Siyah beyaz baskı atıyorum yirmi beş kuruştur. Tabi bunun içine kağıt falan da dahil, elektrik masrafı dahil, kira, yazıcının kirası dahil. Bunu müşteriniz adına yazdırıyorsunuz. Yani o müşteri için gönderiyorsunuz diyelim. Müşteriye de bunu ayrıca faturalandırabiliyorsunuz. Onun için kaç baskı alındıysa. Bu şekilde tasklar yardımıyla da bir görev belir-, belirleyip o görev mesela rapor, şifre. Bu şifre otomatik mail üzerinden şey yolluyor. Şifresini yolluyor. User import var. Yine rapor kısmı var. Bu kullanıcı ekleme için kullandığımız şey. Bu user import'u ben ne için hazırladım? Ee, bu UniFlow dediğimiz sistemde L D A P entegrasyonu var. Yani Active Directory'nizdeki kullanıcılarla senkronize çalışıyor. Ben mesela bunu run dediğim anda Active Directory'ye tanımladığım diğer kullanıcıları çekiyor otomatik. Ben kullanıcıları tek tek girmek zorunda kalmıyorum. User import dediğimiz rapor, şey task. Yani Active Directory'ye yeni eklenen kullanıcıları çekmek için kullanıyoruz. Şifre. Bu da toplu şifre göndermek için kullandığımız task. Buna bastığım zaman tüm kullanıcılar için, kullanıcılar için random bir şifre belirleyip gönderiyor. Toplu bir kere mail, hani herkesin mailini girdik biz bu sisteme. Bir de rapor var. Bu da aylık olarak bana şey yolluyor. E, maliyet raporunu yolluyor. Şöyle göstereyim o raporu da. Sanırım kısmı. Yani bu şekilde tasklarımız. Bu da şeydi. Active Directory entegrasyonu için. Temel olarak kullandığım buydu. Şifre task'ı bu da.
Bu şekilde şifreyi alıyor. Printerları buradan görüntüleyebiliyoruz. Yani bu programı kullanarak istediğimizi yapabiliyoruz. Ee, şu ana kadar hani Canon dışında ben farklı marka kullanmadım. Şimdi Ricoh geçişi düşünülüyor tabii ki. Ama Canon'un bu yazılımını farklı markalarda nasıl bilmiyorum ama ben gayet memnun kaldım. Ve öneririm de yani bu yazılımı kullanmanızı.